Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca da her yaptığı açıklamalarda uyarsa da maalesef sağlık çalışanlarımızdan acı haberler gelmeye devam etmekte. İstanbul'da özel bir hastanede görev yapan çocuk sağlığı ve hastalıklar uzmanı Doktor Süreyya Salih Ustaoğlu'nu kovid on dokuz nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan Doktor Süreyya Salih Ustaoğlu'na Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef normalleşmeye girsek de korona hala daha can almaya devam etmekte, ciddi rakamlarda can almaya devam etmekte. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Normalleştik diye her yerlere akın etmeyelim. Her yerleri doldurup tekrardan vaka sayılarını lütfen arttırmayalım. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.